Selam ben Umut, naber? Keyifler nasıl YouTube? Bugün yeni bir videoda, yeni bir şarkıyla, yeni bir parçayla, yeni bir reaksiyon videosuyla karşınızdayım efendim. Bakalım bugün nelere bakacağız, neleri göreceğiz, neleri dinleyeceğiz. Şimdi Uzi Mod'un A B K B parçası çıkmış. Bir ona bakacağız öncelikle. Ama ondan önce abi olaylar olaylar. Uzi ile Motive barıştı. Yeni bir şeyler geliyor. Ondan sonra Allami'nin One Lap albümü çıkıyor. Veska Zizi Harim ve Veska ile birlikte. Ve artı olarak Baneva'nın albümü geliyor. Ee, bildiğiniz gibi bende de çılgın olarak hop şöyle iki adet e, parçamız bulunuyor. Bunlarla ilgili birkaç fikrim var. Bakalım neler olacak. Takipte kalın. Instagram'dan takip edin ki bununla ilgili bir şeyler yaptığımda hemen haberiniz olsun. Siz de hemen nemalanabilirin efendim. Ama şimdilik e, birazcık daha sessiz kalalım ve neler yapacağımızla ilgili çok fazla konuşmayalım. Neyse e, hadi bakalım. Uzi ile Mod'un yeni parçası, e, A B K B parçası, neler var neler yok. Haydi let's go o zaman. Çok saçma bir giriş oldu. Bayağıdır da böyle bir afalladım. Anlam- anlıyor musunuz? Bir, bir, bir böyle yarım kaldı. Neyse hadi let's go. Ya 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 ya. Falan.
Çabuk soğuttun beni. Kanım akar akar deli de. Bilekleri kelepçeli değil. Çıkarttırdım biraderi ne? Dala dala Richard Mille hmm. Beni değil paramı sevdi. Konuştum kızınla kirli. Sonuçta isteyerek içeri girdi. Benimse bayağıdır içimde özgüven vardı. Bir anda sokağına mermiler yağdı. Plaka İstanbul küçük bizde iki yaka. Çığlığını duyabilen var mı şaka?
Aynen.
Ölmemişsin hala, ölemezsin ezmediyse otuz dört G N G plaka. Benim ismim bile büyük fiyaka. Bum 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 asıl glaka. İkisi bacaktan biri kafa. Kötü şaka G N G kartel tiki taka. Vum vum vum. Hemen uza bin arar kurtarır ya da Hayabusa. Hemen satıldın gittin ucuza. Tek kral biziz alem buysa. Alem buysa kral biziz cane. Ne olur ki dünya yansa duysa bütün mahalle. Eski çocuk değiliz artık cane. otuz dört İstanbul ekip G N G kale.
Şimdi öncelikle Uzi'nin bölümü baya baya çok e, böyle tıkır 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 işleyen ve gerçekten beat'in oyunları ile birlikte o oyunlara da katılan bir Uzi görüyoruz. Özellikle birkaç yerde nakarata girmeden hemen önceki o tiki taka muhabbetleri gibi gibi yerler.
Yağdı plaka İstanbul küçük
Şuralar özellikle o vuruşlarla birlikte beat'in vuruşları da kendi vuruşlarını da katması falan çok sevdiğim olaylardır. Gayet de kıyak olmuş buraları. Bir daha görelim.
kirli, sonuçta isteyerek içeri girdi.
Girdi.
Benimse bayağıdır içimde özgüven vardı. Bir anda sokağına mermiler yağdı. Plaka İstanbul küçük, bizde iki yaka.
Ya.
Çığlığını duyabilen var mı şaka? Ölmemişsin hala, ölemezsin ezmediyse otuz dört G N G plaka.
Aynen.
Benim ismim bile büyük fiyaka. Bum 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 asıl glaka. İkisi bacaktan biri kafa. Kötü şaka G N G kartel tiki taka.
Tiki taka. Huu.
Vum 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 hemen uza. Bin arar kurtarır ya da Hayabusa. Hemen satıldın gittin ucuza. Tek kral biziz alem buysa. Alem buysa kral biziz cane. Ne olur ki dünya yansa
Buraları zaten birazcık daha Uzi'nin artık klasikleşmiş yerleri.
duysa bütün mahalle.
Ama aslında hani klasik bir Uzi e, görmektense e, aslında Uzi'nin klasik hareketlerini yine görüyoruz. Yine yapıyor bunları ama e, kendine göre birazcık daha farklı bir beat seçimi olduğundan mütevellit ki e, beat'i kim yapmış? Producer Truman, e, etki yine her zamanki gibi Mixed'da, Mastering'de Adem Farit var. E, Producer Truman e, nasıl okunuyor tam bilmiyorum, emin değilim. E, ama gayet kıyak bir beat ve bu beat'in üstünde Uzi görmek de gayet e, bazı yerleriyle birlikte Uzi'ye uyum sağlasa da bazı yerleriyle aslında Uzi'nin kendi sınırlarının dışında olan alanlar bence bir tık daha daha tatlı, daha güzel olmuş, daha değişken olmuş. Hoşuma gitti.
Eski çocuk değiliz artık cane.
Sen
otuz dört İstanbul ekip G N G kale.
Şimdi bir de mod görelim. Benim mod gerçekten, yani mod benim için yani çok başarılı olup bir türlü de tam olamayan birisi. Yani ben modu deli gibi seviyordum eskiden. Ki hala hani modun benim için yeri bir yerde ayrıdır ama hani o e, M O B dönemlerindeki benim için gösterdiği o yeteneği bir türlü tam anlamıyla Lotus albümü gelmiş olsa da ondan sonra bazı single parçalar <laughs> e, bazı farklı işler vermiş olsa da bir türlü gerçekten yani tam oturmadı ya benim için mod. Hani modun yapabileceği o trapler bilmem neler yani bir türlü tam gelmemiş gibi hissediyorum. Hani daha iyisini yapabilecekken daha iyisini yapamamış gibi hissediyorum. Hani belki de benim gözümde mod çok büyüttüğüm, hani şu anda yaptıkları, yaptığı işlerin üzerinde olan bir insan. Belki de benim için böyle. Ee, siz bana, bana katılacak olanlar belki de vardır, belki de yoktur bilmiyorum ama hani benim için mod gerçekten de böyle olabilecek de olamayan birisi gibi e, geliyor. Hani bakalım bu parçada neler yapmış. Ee, let's go.
Zaten
Küstah tavrım karma kazandı, düşman arttı. Susmam artık, sana yer yok tatlım. Kapkara bahtım, bataklıkta kaldın. Sarma çiçek açtın, sarmaşıksın. Yollar karmaşıktı ama açtım. Giyerim parada tıpkı şeytan. Toplanır familya dersin eyvah. Çoğaldı kopyalar, hepsi evlat. Bıdı bıdı biraz mermi pat.
Haha, güzel lan.
Familya dersin eyvah. Çoğaldı kopyalar, hepsi evlat. Bıdı bıdı biraz mermi patlar. Sırıtırım ama
Orada büyütücü falan güzel bir klip olmuş bu arada. Güzel de kıyaklı işler yapılıyor şu an klipte de gayet.
çoğaldı kopyalar, hepsi evlat. Bıdı bıdı biraz mermi patlar. Sırıtırım ama yok hiç şefkat. Kırıntılar senin hepsini topla. Yorum yok, geri çekil beni izle. Sonun bok gibi öl sahte yetenekle. Ya da terk et buraları bir valizle. Atıyoruz var kutu üç kat yap rap'i sikme. otuz dört kralı turistler Fransız yaşadık.
Bakın, modla ilgili bahsettiğim aslında olup da olmayan e, şeyi göstermek istiyorum size. Anlık orada bir yaptığı flow vardı. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Ben bunu modda hep görüyorum ama hiç full, yani belki de full gördüğüm zamanlar da oldu. Aa, bu ilk çıkış noktalarında. Ama bunu bıraktı mod. Yani benim gözümde bazı bıraktığı noktalar oldu. Kendisiyle ilgili, yeteneğiyle ilgili. Bence kendine e, kötülük yaptığı yerler var. E, kendi yaptığı parçalarda ya da ya yapmadığı işler olarak bakarsak. Hani bu moda kötü dediğimden değil de modun aslında daha iyisini yapabilecekken, daha manyak işler çıkarabilecekken bir türlü çıkarmamasından kaynaklı benim için. Ee, şimdi modun gerçekten bir yerde benim gözümde Uzi'ler, yani Uzi ile birlikte parça yaptığında, Aksan'la birlikte parça yaptığında birilerine uyum sağladığını hissettiriyor sürekli. Hani mod kendi evet e, o trap vokali her zaman var. Yaptığı trap flow'ları her zaman var ama hani yani hep birilerine uyum sağlamakla geçiyor gibi hissediyor. Yani genel modun şeyi, e, halleri. Ama aslında modun o kendi tarzını buram buram yansıttı. Gerçekten üstüne kaliteli kliple, kaliteli bir vokal, hani kaliteli vokal derken e, kaliteli bir e, mix masteringle sadece kendi isteğiyle şekillense bir par- birkaç parçası, bir albümü. Bence <coughs> e, çok çok daha farklı işler göreceğiz. Ya da belki de mod bunu yapmak istemiyor. Ben birazcık artık bir taraflarımdan bunları uyduruyorum. Bilmiyorum. Ee, ama yani genel olarak böyle göstermek istediğim yer de tam olarak şurası.
Biraz mermi patlar. Sırıtırım ama yok hiç şefkat. Kırıntılar senin hepsini topla. Yorum yok, geri çekil beni izle. Sonun bok gibi öl sahte yetenekle. Ya da terk et buraları bir valizle. Atıyoruz var kutu üç kat yap rap'i sikme. otuz dört nekle.
Tam olarak burası. Buradaki flow'u yakaladıysanız e, ne demek istediğimi anlıyorsunuzdur. Tık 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 uçuşuyor. Gerçekten bu e, Vio ile feat attıkları dönemde rahmetliyi tekrar buradan bir analım. Respect. E, Rest in peace. E, huzur içinde yat dostum. Vallahi yani, yani ben bunu böyle istiyorum ya.
Senin
Keşke hep böyle yapsaydı da yani benim için en azından çok mutluluk verici olurdu ama bilmiyorum, belki de insanların istekleri farklıydı. Bu ona göre şekillendirdi veya kendi istekleri farklıydı. Buna göre şekillendirdi. Bilemiyorum artık.
hepsini topla, yorum yok geri çekil beni izle. Sonun bok gibi öl sahte yetenekle. Ya da terk et buraları bir valizle. Atıyoruz farkı üç kat yap rap'i sikme. otuz dört kralı turistler fenasız yaşadık kuralsız olduk bak surasız. Kötü şans uğraşsın yine de başardık didindik uğraştık orospu sus artık. Sus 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 soru sorma yolu yoksa kumar oyna. Kurtuldum derin orman beni bozmaz senin ölmen.
Vallahi bu arada hani e, en azından modun verse'ü açısından konuşacak olursam ya beni doyurdu. Ben bir moda doydum şu anda. Güzelmiş, kıyakmış. Bir istediğim taraflarda geldi şu anda modun e, takıldığı yerler. Benim bir hoşuma gitti. Ama yani buradan gerçekten klibe de bir parantez açmak istiyorum. Hmm, ne kadar kıyak lan.
Yaşadık kuralsız
Geçişler falan ne kadar... Ya moda mı özellikle çalıştınız? Uzi'de de böyle miydi bu klibin geçişleri bilmiyorum tamam ama ya evet iyiymiş. Uzi'de de öyle ki var aslında böyle şeyler ama yani modda bir kıyak geldi bana en azından.
yok hiç şefkat, kırıntılar senin hepsini topla. Yorum yok geri çekil beni izle. Sonun bok gibi öl sahte yetenekle. Ya da terk et buraları bir valizle. Atıyoruz farkı üç kat yap rap'i sikme. otuz dört kralı turistler fenasız yaşadık kuralsız olduk bak surasız. Kötü şans uğraşsın yine de başardık didindik uğraştık orospu sus artık. Sus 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 soru sorma yolu yoksa kumar oyna. Kurtuldum derin orman beni bozmaz senin ölmen.
Güzel.
Alem buysa kral bizi cane. Ne olur ki dünya yansa duysa bütün mahalle. Eski çocuk değiliz artık cane. otuz dört İstanbul ekipçi Yencikale.
Vallahi ben klibi de, parçayı da, Uzi'yi de, modu da, yönetmeni de ayrı tebrik ederim. Hani genel olarak çok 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 beğendim. Director e, Mersin Ege sanırım yönetmen. Tam emin olmamakla birlikte şöyle bir daha bakıyorum. Aynen. Yani director Mersin Ege. Aynen. Hani hepsini tek tek eline sağlık. Mixerinden masteringine, yönetmeninden ışıkçısına kadar gerçekten manyak olmuş. Ee, çok kıyak iş. Çok e, manyak iş. Elinize sağlık.
Ee, benim diyeceklerim parçayla ilgili bu kadar. Bu aralar birazcık e, farklı farklı işler gelecek. Farklı farklı reaksiyonlar gelecek. Ki aklımda bir şey var. Ee, umarım yaparım. Şimdiden bir şey söylemek istemiyorum ama hadi bakalım hayırlısı diyelim. Ee, umarım o istediğim olur da size de rahatça söyleyebilirim. Çünkü şimdiden söyleyip de kesin olmayacak bir şey için e, duyuru yapmak istemem kesinlikle. Bu gereksiz bir e, önden şey, bir etki yaratmak olur, saçma olur. Bu da benim sevmediğim bir şey kesinlikle. Neyse, o zaman kendinize dikkat edin ya da etmeyin. Bu da kimsenin umurunda değil, bunu da unutmayın. Peace ulan!